Hoş geldiniz.
Kimsin, nesin bilmiyoruz ama gelip karşımıza böyle çıktığına göre gözü kara bir şeysin belli. Kızı nasıl kandırdın da ailesine bu kadar saygısızlık yapabildi, onu da bilmiyoruz. Biz bu kızı okuması için gurbete gönderdik. Ben baştan beri istemiyordum. Yanlış yapıp duruyorsun diyordum abime. Ama abim çok güveniyordu kızına. Yıktınız ulan adamı. Yıktınız. Katil ediyordunuz neredeyse. Simay bizi çiğnedi geçti. Artık onu affetmek diye bir şey yok. Bitti. Ama böyle dedik diye de kızı hepten sahipsiz sanıp ezmeye kalkma. Karşında bizi bulursun. Yediniz bir alt evlendiniz. Bu kız artık senden sorulur. Kılına zarar gelirse hesabı senden sorulur. Kız kendini senin önüne atacak kadar seviyor belli. Ailesini karşısına alacak kadar cesaret ediyor. Bu kıza sakın kazık atmaya kalkma. Böyle bir şey yaparsan bu sefer işi abime bırakmam. Ben çökerim gırtlağına. Eğer Simay sözünden dönecek olursa o da aynı şekilde cezasını bulur. Artık sizin dönüşünüz yok. Simay bitmiştir bizim için. Onun sorumlusu sensin artık. Bizim kitabımızda boşanma diye bir şey yazmaz. Anladın mı? İkiniz de ayağınızı denk alın. O kızı kimseye muhtaç etmeyeceksin. Üzerine gül koklamayacaksın. Her ne olursa olsun bu kapıya bir daha göndermeyeceksin.
Yanlış yapan eğer o olursa hesabını kendin görmeyeceksin. Zaten o durumda işi sana bırakmayız. Biz kendi işimizi kendimiz hallederiz. Bütün diyeceklerim bu kadar. Şimdi defolun gidin. İkinizin de yüzünü görmek istemiyoruz. Anladın mı?
Kuzey.
Dokunma bana. Dokunma. Bundan sonra sadece kağıt üstünde karımsın benim. Salak salak attığım bir imzasın. Hiçbir değerin yok benim için. Hayatımda yerin yok. Olmayacak da.
Nasıl devam edeceğiz?
Bilmiyorum. Düşüneceğim.
Hoş bulduk.
Herhalde değil mi?
Sağ ol.
Ben şu an konuşacak durumda değilim. Sonra görüşürüz.
Tamam. Fırsat bulursan ara yine, tamam mı? Bak merak ediyorum.